Pes yani Selda, pes. Çıldırttın beni dün gece, çıldırttın. Hangi birinden başlayayım? Dumanla bir olup dünyayı ele geçirmeye çalışmandan mı? Arabayla bir olup Dilaver'i çıldırtmandan mı?
Ama canım ablacığım sen de bana yalan söyledin. Yani Dilaver'in gelip gelmeyeceğini bilmiyorum dedin. Sonra o arayıp da on dakikaya kadar oradayım deyince doğal olarak bozuldum yani.
Çünkü doğruyu söyleyince saçma sapan tepkiler vermenden korkuyorum. Eh, nitekim korktuğumda başıma geldi. Sihirli bir araba verdin adama. Bak Selda, açık konuş benimle. Eğer benim Dilaver'le plan yapmamı, onunla birlikte dışarı çıkmamı istemiyorsan açıkça söyle. Sizi kıskanıyorum de. Sizi birlikte gördüğüm zaman içim bir fena oluyor de. Kendimi sana karşı yenilmiş hissediyorum de. De, İnan bana anlayışla karşılarım. Ve ona göre hareket ederim. Sen benim biricik kız kardeşimsin. Aramıza kimsenin girmesine müsaade etmem.
Canım ablacığım. İnan söylediklerinin hiçbiri doğru değil. Ben seni ne kıskanıyorum, ne bozuluyorum, ne de kendimi yenilmiş hissediyorum. Hatta <laughs> ben senin mutlu olduğunu duyunca, görünce böyle ta içimden mutlu oluyorum.
Gerçekten mi?
Tabii ki gerçekten. Ama benim üzüldüğüm tek şey bana doğruyu söylememen. Canım ablacığım ne olur bak. Bundan sonra birbirimize karşı dürüst olalım. İçimizden, aklımızdan ne geçiyorsa birbirimize bunu söyleyelim. Ne olur. Tamam mı canım? Bir tanem benim.
Şunu söyledin ya. İçim nasıl rahatladı bilsen Selda. Çünkü biliyor musun? İlk defa dün gece Dilo'yla böyle aramızda bir şey olacakmış gibi geldi.
Ne?
Ha?
Kadar mutlu olduğumu anlatamam sana. Yani sizin adınıza. Yani içimden böyle çığlıklar atmak geliyor. Müsaade et ben gidip bir yüzümü yıkayayım. Bak gözlerim çok yaşardı. Canım ablacığım benim. <laughs> Demek öyle ha? Dilaverimi elimden almak için oynadığın sinsi oyunlar meyvesini vermeye başladı ha? Ama ben o meyveleri sana çekirdekleriyle yedirmezsem bana da Selda demesinler. Benim Dilaverimi kimse elimden alamaz. Hele sen hiç. <laughs> Canım ablacığım benim. Senin için o kadar mutlu oldum. Gel sarılayım. Canım ablacığım benim. <laughs> Canım ablacığım. Oy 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 oy. Ay. <laughs> Yok yok. Ben bu söylediklerini Melda'nın yanına kar bırakmam. Yok yenilgiyi kabul et. Yok bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Ben isteseydim Dilaver'le evliydim şu anda. Hatta bugün istesem Dilaver gelip benim dizlerime kapanır. Ama bunu Melda'ya kanıtlamanın bir yolu olmalı. Keşke okula gitmek için bir bahanem olsaydı. Yoksa Melda benden çok şüphelenir. Dur bakayım bir şansımı deneyeyim ya.
Yok yok yok. Yani tam iki defa kontrol ettim. Hiçbir hata yok. Ama kalkmış bana altmış veriyor. Yok yok. Bu adam bana kesin taktı. Kesin. Aa, Selda halam arıyor. Alo?
Ayşegül'cüm nasılsın? Merak ettim bir hatırını sorayım dedim canım. Her şey yolunda mı?
Aslında değil.
Ne oldu?
Müdür Dilaver var ya, resmen bana taktı ya.
Harika!
Ne?
Yani yani bu, bu, bu çok korkunç bir şey. Nasıl bunu yapar sana?
Evet.
Ben hemen okula geliyorum.
Ya aslında bir dakika gelmene gerek yok. Ben kendim hallederim.
Ne demek gerek yok? Ne demek gerek yok? Tabii ki gerek var. Hem de öyle bir gerek var ki. Ben senin velin olarak böyle bir rezalete asla izin veremem. Derhal oraya geliyorum. Şu müdür Dilaver açıklasın bakalım. Beni bırakıp da ablam... Yani benim yeğenime nasıl takarmış?
Ha. E, tamam ama yani dediğim gibi gerek yok.
Ayşegül, tamam konu kapanmıştır. Beni daha fazla oyalama, kuaföre gitmem lazım. Hah. Kuaförden sonra okula. Sonra da evlendirme dairesine. Sonra da Bakırköy'e Melda'yı ziyarete. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.